Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beşgen motif çalışması anlatacağım arkadaşlar. Bu motifimizi ben büstiyer olarak uygulayacağım. Sizler hırka, yelek yapabilirsiniz. Farklı bir çalışma. Bunun için koton ip kullanıyorum arkadaşlar. İki renk koton ip. Tığınızı kendi tercihinize göre elinizin yatkın olduğu tığı kullanabilirsiniz. Ve hemen motifimizin yapımına başlıyoruz. Öncelikle lila rengi ipim ile altı zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. altı zincir ile bir halka oluşturuyorum. Ve bu halkanın içerisine üç zinciri ilk trabzan olarak örüyorum. iki ve üç adet trabzan ördüm. Burada bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine bir, iki, tekrar üç adet ikili trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Tekrar aynı yuvaya batarak bir, iki, ikili trabzan, ikinci ikili trabzanımız ve üçüncü ikili trabzanımız. üç zincir. Aralarda üç zincir çekerek altı adet zincirden oluşturduğumuz halkanın içerisine beş adet kutucuk yapıyoruz arkadaşlar. beş adet kutucuk yaptım ve ilk ördüğümüz zincirin tepesine batarak tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve diğer trabzanların üzerinden kaydırma işlemi yapıyorum. Burada tekrar bir, iki, üç adet zincir çekerek bir alt sırada üç zincirin içerisine tekrar ikili trabzan yapıyorum. üç adet. bir, iki ve üç adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir, iki ve üç adet trabzan ördük. iki adet zincir çekiyorum arkadaşlar arada. Tekrar yandaki üç zincirin içerisine batıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. iki ve üç trabzan. üç adet ikili trabzan, üç zincir, iki ve üç. Aralarda iki zincir. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Burada ilk ördüğümüz zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma işlemi ile üç zincirimize geçiyorum. Ve burada diğer rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Diğer rengimi alıyorum ve lila rengimizi sıkılıyorum. bir, iki, üç. üç adet zincir çektim. iki ve üç. üç trabzana tamamladım bu kısmı. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvaya tekrar bir, iki ve üç adet ikili trabzan. bir, iki. Burada iki zincir çekiyoruz ve tığımı bir kez doluyorum. Hemen yanındaki iki zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine bir adet trabzan örüyorum. İkinci trabzanımızı bir, iki. Tığımı iki kez doladım arkadaşlar. Bir alttaki, bir alt sıradaki, ortadaki trabzanın içerisinden geçiriyorum tığımı ve bir ilmek alıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Yine iki zincirin üzerine bir trabzan örüyorum. bir, iki zincir, üç zincirin üzerine köşe kısma yine üç adet trabzan, iki ve üç. üç adet trabzan, bir, iki, üç zincir, tekrar üç trabzan. Burayı hızlı geçmek istiyorum. iki ve üç. iki zincir. Buradaki işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bir kez doluyorum. Alttaki iki zincirin içerisine batıyorum. Bir adet ikili trabzan örüyorum. Daha sonra bir, iki kez doluyorum tığımı ve bir alttaki ortadaki trabzanın içerisinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. bir, iki ve üçlü trabzan örüyorum. Yanına tekrar bir adet normal ikili trabzan örüyorum. iki adet zincirimi çekerek devam ediyorum. Bu kısmı sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Sırayı tamamladık arkadaşlar. Yine burada ekleme yapıyorum kaydırma işlemi ile ve tekrar diğer rengime geçiyorum. üç zincir, iki ve üç trabzan, üç zincir, aynı yuvaya tekrar üç adet trabzan, iki adet zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Bir alt sıradaki iki zincirle oluşturduğumuz yuvaya batıyorum. İkili trabzan ve bir, iki kez doluyorum. Bir alttaki lila rengimizin ortadaki trabzana batıyorum. İki kez doladım. Ortadaki trabzana battım ve üç seferde çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa iki zincirin üzerine tekrar bir trabzan örüyorum. bir, iki. iki zincir çekiyoruz. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Normal ikili trabzan. bir, iki kez doluyorum. Bir alttaki lila rengimize Tığımı ortadaki trabzanın içerisinden geçiriyorum ve iki kez doladığım ilmekleri üç seferde çekiyorum. Yanındaki yuvaya tekrar bir trabzan örüyorum. iki adet zincir çekiyorum. Burada yine köşe kısma denk geldiği için iki ve üç trabzan olarak üç zincir, üç trabzan. Ee, ilk sıralarda yavaş anlattığım için arkadaşlar burada hızlı geçiyorum. Gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Sırayı tamamladım ve diğer rengime geçtim arkadaşlar. üç trabzan, üç zincir ve üç trabzan ördüm. iki zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki lila rengimizin üzerine bir adet ikili trabzan örüyorum. Ve her sırada bunu yapmamız lazım. Lila rengimizi bir alt değil, kendi rengine aşağıya üçlü trabzan ile indiriyoruz arkadaşlar. Bunu da krem rengimizi de bir alt değil, krem rengi ipimize, modelimize üçlü trabzan ile indiriyoruz. Bir sıra atlayarak modelimizi yerleştiriyoruz. İki kez doluyorum burada. Bir alt sıradaki krem rengi modelimize trabzana tığımı geçiriyorum ve bir, iki, üç kez çekiyorum ipimi ve hemen yanındaki iki zincirin üzerine normal ikili trabzan örüyorum. iki adet zincir çekiyorum. Yine yandaki iki zincirin üzerine bir trabzan, bir, iki kez dola, bir altta ördüğümüz üçlü trabzanımızın arasından geçiriyoruz bu kez tığımızı. Burada modelimiz ortaya çıkıyor ve örmemiz daha kolay oluyor. Köşelerde sadece yine işlem tekrarı yapıyoruz. İki zincir, hemen yanındaki iki zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine bir trabzan, bir, iki kez dola. Yine köşeye geldik, gördüğünüz gibi yeniliyoruz tabi. İki kez doladıktan sonra bir alttaki trabzanın arasından geçiriyorum tığımı, iki ve üç seferde çekiyorum. Normal bir kez doluyorum. Yanına bir adet ikili trabzan örüyorum. iki zincir ve köşeye bir, iki, üç trabzan, üç zincir ve üç trabzan olarak tığımız takıldı. Bu şekilde işlem tekrarı yaparak kaç sıra örmüşüm onu göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde anlattığım şekilde yedi sıra işlem tekrarı yaparak örüyoruz. Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Anlaşılmayan kısımlar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, yedi sıra ördüm. yedi sıranın sonunda sık iğne kısmına geçtim arkadaşlar. Son sıramızı sık iğne olarak örüyoruz. Tabi sık iğnemizi yaparken tekrar modellerimizi örüyoruz. Ee, ben bu motifte arkadaşlar iki sıra lila ile başladım. iki sıra lila ile bitirdim. Siz istediğiniz renkleri uygulayabilirsiniz. Son sıramızın sık iğnemizin kısa bir şekilde göstereceğim model aşamasını. Köşede bir, iki adet sık iğne ördükten sonra sadece bir adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincirden sonra tekrar iki adet sık iğne ve şu yanındaki yuvayı atlıyorum arkadaşlar. Yanındaki yuvayı atlıyorum. Bir sonraki yuvaya bir, hemen yanındaki yuvaya tekrar bir sık iğne. Burada herhangi bir trabzan veya sık iğne işlemi yapmadan bir, iki, iki kez doluyorum. Modelin bütünlüğünü sağlamak için yapıyoruz bunu. İki kez doluyorum arkadaşlar tığımı. Bir alttaki trabzanımızın içerisinden yine geçiriyorum. iki ve üç seferde çekiyorum burayı. Yine yanına trabzan veya herhangi bir işlem yapmadan buradaki üç trabzanın üzerine üç adet sık iğne örüyorum. bir, iki ve üç. üç sık iğneden sonra tekrar ediyorum. İşlem yapmadan yine modelimizi uyguluyoruz burada.
bir, iki, üç ve üçlü trabzanımızı ördükten sonra yine trabzanların üzerine geçiyorum. bir, iki, üç. Her trabzanın üzerine bir sık iğne örüyorum. Yine aralarda iki kez doluyorum tığımı. Bir alttaki modelin içerisinden geçiriyorum. Üç seferde çekiyorum. Son sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Trabzanların üzerine normal sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Beşgen motifimizi tamamladık. Harika bir motif arkadaşlar. Ben bu motifi büstiyer olarak çalışacağım. Eğer sizler de merak ediyorsanız abone olarak bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomu mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Sevgiyle örelim. Kolay gelsin.